Merhabalar efendim, kanalımın 3. videosuna hoş geldiniz. İlk iki videoda sağlıklı, sürdürülebilir, hem fit hem de sağlıklı ve değişik 3 farklı kahvaltı alternatifi hazırlamıştık. Diğer ikinci videomda ise 3 farklı yine kolayca hazırlayabileceğiniz akşam yemeği alternatifi hazırlamıştık. Şimdi aslında diyet sürecinde en zorlu süreçlerden bir tanesi de dışarıda sağlıklı alternatifler bulmak. Bazıları diyor ki dışarıda evet sağlıklı alternatifler var ama çok pahalı. Bazıları diyor ki alternatif var ama yiyecek vaktimiz yok, evden götürmek istiyorum. Ya da bazıları da diyor ki evdeyim, home office çalışıyorum ama toplantılar, Zoom'da, aktiviteler vesaire oluyor derken hiç vaktim yok diyor. Özellikle ben de bu videoyu iş yerine yemek götürmek isteyenler için ya da evde çok kısıtlı öğle yemeği için zamanım yok diyenler için hazırladım. Çok basit 3 tarifim var. Özellikle diyet sürecinde bu ister öğle olsun, ister akşam olsun, ister kahvaltı olsun, eğer ki öğün atlarsanız bir sonraki öğünde ya da ikindi zamanı ya da akşam yemeğinde artık hangi öğünü atlarsanız atlayın size yeme atakları olarak, yeme krizleri olarak geri dönecektir. O yüzden bizim diyette istediğimiz aslında hayat stilinize uygun, en sürdürülebilir şekilde size özel hazırlanmış bir diyet listesiyle doğru öğünleri doğru zamanda yemenizdir. Bence hem pratik hem fit hem de ekonomik şekilde hazırlayacağımız 3 farklı tarife geçebiliriz. Evet efendim, şimdi 3 farklı alternatif yapacağız yine. İlki proteini, karbonhidratı dengeli bir öğün olacak. Şimdi benim buzluğumda her zaman haşlanmış bu şekilde kuru baklagilim vardır. Özellikle bu şekilde kilitli poşetlerde saklıyorum. Katıldığım bir eğitimde az miktarda madde geçişinin olduğu söylenmişti. Tabii ki tercih sizin yine. Nohutlarımı ekliyorum. Çok az zeytinyağı ekliyorum tavaya. Ve çok az acı sosumu ekleyip tavada nohutlar çözülene dek karıştıracağım. Bu tamamen opsiyonel. İsterseniz zeytinyağı, çok az kırmızı biber, toz biber, kekik ile harmanlayabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Bu şekilde karıştırıyoruz. Zaten eğer ki buzluğunuzda haşlanmış herhangi bir kuru baklagil varsa, kuru baklagilden de kastım kuru fasulye, nohut, yeşil mercimek, barbunya. Aslında akşamleyin eve geldiğiniz zaman 1-0 hazır yemek konusunda öndesiniz. Ve birkaç dakika içerisinde nohutlarımız da hazır hale geliyor. Şimdi altını kapatıyorum ve birazcık ılıması için bekletiyorum.
Şimdi nohutlarımız pişerken böyle marullu, domatesli, ofis ortamında olduğu için kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir salata tarifim var. Aslında bunu istediğiniz, ister havuç ekleyebilirsiniz, isterseniz mevsimine göre pancar ekleyebilirsiniz, pırasa ekleyebilirsiniz. Yani ne istiyorsanız, ama ofis ortamı bizim konseptimiz olduğu için bu video için şu an sadece marul, domates, salatalıkla çok basit, herkesin evinde bulunabilecek malzemelerle her mevsim ulaşılabilen bir salata hazırlayacağım. Şimdi kap olarak da şöyle sızdırmaz bir cam kap kullanıyorum. Genelde ben bütün kalıplarımı ya da böyle ofise götürmelik bütün eşyalarım cam oluyor. Plastik hiçbir zaman savunmuyorum. Size de cam kapları öneririm. Marullarımı kasenin içerisine alıyorum. Çok az domates ve salatalık keseceğim içerisine. Burada belirttiğim üzere tamamen size kalmış bir şey. İsterseniz istediğiniz tüm sebzelerle bu salatayı yapabilirsiniz. Şimdi salatalıklarımı da ekliyorum. Şimdi nohutlarım da pişmişti. Biraz ılımasını beklemiştim. Hemen salatamın üzerine ekliyorum. Buyurunuz efendim. Dakikalar içerisinde her ortamda, her mevsimde hazırlayacağımız bir salatamız hazır. İkinci tarifimize geçecek olursak özellikle benim nişanlımın bu aralar en sevdiği tarif diyebilirim. Bir önceki videoyu izleyenler bilirler ki ortalama olarak 30 gramlık bir adet lavaş bir ince dilim ekmeğe eşittir. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı labne peyniri süreceğim. Bu hem böyle sağlıklı bir protein kaynağı olacak hem de böyle mayonez gibi iç bir dolgu sağlayacak. Hem de inanılmaz lezzet katıyor. Ben bayılıyorum. Bunu pratik olarak akşam yemeklerinde de bu arada yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ama ofis ortamı, bugünkü konseptimiz kolay ofis videoları olduğu için tamamen ofiste hazırlayabileceğiniz tarifler üzerine yoğunlaşmak istedim. Şimdi labne peyniri sürdükten sonra esas protein kaynağı olarak ben hindi fileto koyacağım. Hindi filetoyla bir Instagram'da da bir tarif paylaşmıştım. Bence ona da bakabilirsiniz. O da çok lezzetli oldu. Direkt böyle kalıbından çıkartıyorum ve labneli harcımın üzerine ekliyorum. Biraz da böyle eşit dağılması için çatalla beraber eziyorum. Ben baharat karışımı kullanacağım. İsterseniz toz biber, kekik, kırmızı biber ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Tamamen buradaki seçenek size kalmış. İçerisine turşu ekleyeceğim. Normalde turşu bizim diyet sürecinde çok istediğimiz bir alternatif değildir ama haftanın belli günlerinde birkaç adet tüketilebilir. Ben tüketmeden önce çok az suda bekletiyorum. Fazla suyunu alıyorum ve direkt bu tarz tariflerde çok severek tüketiyorum.
Ve şimdi birazcık daha lif kaynağını arttırmak için marul ekleyeceğim. Tamamen gelişigüzel elimle böyle şekil veriyorum. Bu şekilde kilitli poşetlerde de saklayabilirsiniz. Bence çok kolay oluyor. Şimdi ben yine yanımızda taşımak için cam bir alternatif yine göstermek istiyorum. Şu şekilde bölüyorum. Ve direkt kalıbıma ekliyorum. Sağlık dolu yine cam kasede taşıyabileceğimiz tarifimiz hazır. Şimdi üçüncü tarifimiz ise İnci ben bunların hiçbiriyle uğraşamam. Bana bir meyve bir peynir olsun yeter derseniz çok basit. Özellikle de herkesin bu mevsimlerde sevdiği karpuzlu bir salata yapacağız. Karpuzlarımı dilimliyorum. Karpuzlarımı şöyle gelişigüzel, kolay yenilebilecek şekilde dilimliyorum. Ortalama olarak 3 adet 3 üçgen dilim karpuz bir porsiyon meyveye eşittir. O da ortalama 60 kaloridir. Karpuzlarımı direkt kasemin içerisine ekliyorum. Karpuzlarımı ekledikten sonra burada ortalama 3-4 yemek kaşığı kadar lor peyniri var. Özellikle lor peyniri hem proteini yüksek bir alternatif hem yağı düşük olduğu için diyet sürecinde en böyle benim gözde peynirlerim arasındadır. Hem de oldukça tok tutuyor. Lor peynirimi ekliyorum. Üzerine daha da fresh bir aroma kazandırmak için nanelerimi ekliyorum. Ve birazcık daha doyuruculuğunu arttırmak için 3 adet girisini koyuyorum. Normalde 3 adet girisini bir ince dilim tam buğday ekmeğine eşittir. Eğer ki galeta kullanıyorsanız ondan da bir adet kullanabilirsiniz. Ben böyle gelişigüzel üzerini süsleyecek şekilde ekliyorum. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz yanına 2 adet vasa yiyebilirsiniz, galeta yiyebilirsiniz ya da direkt bu şekilde de tüketebilirsiniz. Şimdi aromasını birazcık daha lezzet katmak için çok az nar ekşisi gezdireceğim. Bence çok yakışıyor. Ama tamamen size kalmış eklemek. Ve tarifimiz hazır. Dakikalar içerisinde lezzet dolu, sağlık dolu bir salata tarifi.
Afiyet olsun. Şimdi tüm tariflerimiz bitti. Dakikalar içerisinde yine 3 farklı çeşit, kolay mı kolay, fit, ekonomik ve leziz mi leziz bir tarif hazırladım. İşe götürürken ya da home office çalışırken bence herkesin çok sevebileceği ve doya doya zayıflayabileceği tarifler oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüş ve yorumlarınızı merakla bekliyorum. Hepsini tek tek okuyorum. Keyifle kalın.